Selamlar efendim. Yeni bir Bu Ay Ne Okudum videosuyla karşınızdayım. Mart 2024'te neler okudum onları sizlere göstereceğim efendim. Ama öncelikle bu tarz videolardan hoşlanıyorsanız kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Olabildiğince kısa tutmaya çalışacağım. Olabildiğince çok uzatmadan minik yorumlarla sizlere düşüncelerimi aktarmaya başlayacağım efendim. Bayağı bir kitap okudum aslında. 8-9 kitap falan okudum ama bazıları küçük kitaplar, bazıları çok kısa kitaplar, bazıları tabii ki de uzun kitaplar. Hepsini ama hepsini birazdan sizlere göstereceğim efendim. Başlıyoruz bakalım. Evet, ilk kitabımız H.P. Lovecraft'tan Deliliğin Dağlarında. İthaki Karanlık Kitaplık serisinin 7. üyesi olur kendisi. Çevirmenimiz ise Barış E. Alkım. H.P. Lovecraft'ı ben çok severim. Cthulhu mitosunu zaten çok severim. Kanalımda da bütün karanlık kitaplığın incelemesi mevcut. Onun da haberi olsun eğer izlemek istiyorsanız, merak ediyorsanız. Şimdi 70 küsur tane şeyimiz var ama kitabımız çıktı ama yavaş yavaş okuyacağız efendim. Şimdiden abone olursanız bütün karanlık kitaplığı kanalımda bulabileceksiniz. Bu kitap bir Cthulhu mitosuna giriş kitabı diyebiliriz. H.P. Lovecraft'a giriş kitabı diyebiliriz. 10 üzerinden 7 puan verdiğim bir kitap bu arada Deliliğin Dağları'nda. Basit konu anlatımı olarak oldukça güzel detayları ve içerisinde bilgileri barındıran bir kitap. Antarktika'da bir kazı çalışması yapılıyor efendim. Kazı çalışmasında ise bir tane eski dönemde yaşayan bitki mi yaratık mı belli olmayan bir şey keşfediliyor ve bunun bir canlı olduğu keşfediliyor. Apar topar bizim karakterimizi Antarktika'ya çağırıp gel bak burada bir şey bulduk, böyle böyle bir durum var diye haber ediliyor. Bizim karakterimiz ise asistanıyla beraber gidiyor efendim Antarktika'ya. Orada eski tanrıların şehriyle karşılaşıyor. Orada bir sis var ve sis bir açılıyor. Eski tanrıların şehri ortaya çıkıyor ve burada yaşamış garip yaratıklar, eski tanrılar, işte mitolojik yaratıklar mevcut. Onlardan bir tanesi de Şagotlar ve bu Şagotların da bu kapağında gördüğümüz yaratıklar efendim. Ne olduğunu, nereden geldiğini, bunların hiyerarşilerini hepsini bu kitapta okuyabiliyoruz. Öneriyorum, eğer Cthulhu mitosuna girmek istiyorsanız güzel bir giriş kitabı bence. Oldukça tatlı bir giriş kitabı diyebilirim Deliliğin Dağları'nda için.
Evet, ikinci kitabımıza geçiyoruz. Mermedusa. Thomas Taylor'dan Mermedusa Genç Timaş Yayınlarından çıkıyor. Çevirmenimizi de hemen sizlere söyleyeyim. Olmazsa olmaz biliyorsunuz. Barış Prut tarafından da çevriliyor. Mermedusa Tuhaf Deniz Kasabası serisinin veya Malamander serisinin 5. kitabı. İçerisindeki karakterlerimiz aynı. Herbert ve Violet'in kahramanlıklarını ve maceralarını okuyoruz efendim. Mermedusa'da Malamander efsanesinin eşi, Malamander'ın eşi olan Mermedusa tekrardan diriliyor, gün yüzüne çıkıyor. Bizim karakterlerimiz de Mermedusa'nın ne olduğunu, bu Tuhaf Deniz Kasabası'nda neler yaşandığını ve buradaki problemlerin ne olduğunu çözmeye çalışıyoruz. Kitapların hepsi ayrı ayrı okunabilir bu arada. Yani hiçbir problem yok. Ama tabii ki de serinin baştan sona işte 1, 2, 3, 4, 5 diye gidilmesini ben tavsiye ediyorum. Malamander serisi benim sevdiğim bir çocuk kitabı serisi oldu. 10 üzerinden 8'lik bir kitaptı ve 10 üzerinden 8'lik bir seriydi benim için. Aralarda birazcık düşse de yine de oldukça başarılı, eğlenceli bir seri efendim. Öneriyorum. Thomas Taylor'da ben güzel yazılar, güzel kitaplar çıkaracağına inandığım bir yazar. Bundan sonrasında kesinlikle kendisini takip edeceğim. Daha yakından takip edeceğim diyebiliriz. Mermedusa'yı da kenara bırakıyoruz. Bu da okuduğumuz ikinci kitaptı. Biliyorsunuz ki Harry Potter'ı artık noktaladık. Sizlere yorumları geliyor. Bu arada bütün bu kitapların kanalda yorumunu bulabilirsiniz. O yüzden de haberiniz olsun eğer detaylı incelemesini görmek isterseniz. J.K. Rowling'den Harry Potter ve Ölüm Yadigarları 7. kitabımız, Harry Potter serisinin 7. kitabı ve benim için son kitabı diyebileceğim bir kitap. Rowling yazarımız, çevirmenlerimiz aynı Sevin Okyay'la Kutlukan Kutlu tarafından da çevriliyor. Bu hikayemizde ise Harry Potter'ın geçmiş kitaplarda öğrendiği Lord Voldemort'u nasıl yenebiliriz adlı çalışmanın sonucunu görüyoruz. Lord Voldemort'un nasıl yenebileceğini bulan Harry buradan bütün araştırmalarını yapıp gidip onu yenmeye çalışıyor efendim. Onun hikayesini okuyoruz. Zaten Harry Potter'ın filmini izlemediyseniz ilk önce kitaplarını okuyun, daha sonra filmlerini izleyin. Şiddetle öneriyorum hem kitaplarını hem filmlerini. Çocuk kitabı olarak başlayıp genç yetişkine evrilen bir seri. Bence son derece başarılı bir çocuk genç yetişkin diyebileceğim bir seri. Fantastiğe yeni başlayan bir kardeşiniz veya çocuğunuz varsa veya başlamayı düşünen bir kardeşiniz çocuğunuz varsa Harry Potter serisiyle başlasın. Bence en güzel fantastiğe giriş kitaplarından bir tanesi. Çok başarılı. Hem yazarın dili çok güzel akıyor. Hiç kaymak gibi Hem de hikayesi, konusu eğlenceli. Özellikle okul çağlarında arkadaşınız veya işte dediğim gibi kardeşiniz, çocuğunuz varsa seve seve okuyacaktır. Şiddetle öneriyorum efendim. Kitabı benim puanım, reread yaptığımdaki puanım 10 üzerinden 8 ama ilk okuduğumda, çıktığı gibi okuduğumda da verdiğim puan 10 üzerinden 9'du. Onu da şimdiden söyleyeyim sizlere ve tabii ki de maalesef kitabın devamı olan Harry Potter ve Lanetli Çocuk 1. ve 2. bölüm tiyatro metni olarak çıkıyor. J.K. Rowling yazıyor ama Rowling'in yazımı değil bu. John Tiffany ve Jack Thorne'a ait bir kitap. Yine YKY yayınlarından çıkıyor efendim. Sevin Okyay ve Kutlukan Kutlu da çevirmenliğini aynı şekilde devam ettiriyor. Bu kitap 8. kitap olarak onaylandı. Yani bu bir devam kitabı. Canon olarak, yani ana hikaye olarak aldığımız bir kitap maalesef. O yüzden de öyle değerlendirmek zorundayız. Yazarı Rowling bu şekilde söylüyor. 19 yıl sonraya gidiyoruz. 19 yıl sonra Harry Potter'ın çocukları oluyor ve çocuklarından bir tanesi Albus Severus Potter. Kendisi bir Slytherin öğrencisi oluyor efendim. Slytherin'e seçilen Albus Severus. Buradan sonrasında işte Slytherin'liyim ben, böyle miyim, şöyle miyim vesaire diye insanlara kendini düşündürtüyor, problem çıkarıyor ve bu problemi çözme, babasının yaptığı hataları düzeltme amacıyla kendisi geçmişe dönüyor efendim. Geçmişe dönen Albus Severus bütün zaman dengesini bozuyor ve hikayenin içinden geçiyor. Bu kitap hakkında çok sağlam bir inceleme ve eleştiri videosu çektim. Haberiniz olsun, onu da kanalda bulabilirsiniz. Burada çok fazla detayına girmek istemiyorum ama olabildiğince yüzeysel olarak bu şekilde anlatabilirim. Sevmediğim bir kitap. Benim Reread'e puanım 10 üzerinden 2 oldu efendim. 5 üzerinden de 1 yıldız ve normalde ilk çıktığında okuduğumda 10 üzerinden 5 vermiştim bu kitaba. Hani ilk okuduğumda fena değil gibime geliyor ama ikinci okuduğunuzda çok daha fazla saçmalık olduğunu, çok daha sıkıntılı bir kitap olduğunu fark ediyorsunuz. O yüzden de zor okudum. Bir oturuşta bitirebilirsiniz. Tiyatro metni olduğu için çok rahat okunuyor. Perdeler hızlı hızlı gidiyor. Sadece diyaloglar var. Rahat rahat sayfayı çeviriyorsunuz efendim. Bu kitabı da bıraktık ve Harry Potter serisini noktaladık. Artık kanalımda da Harry Potter'ın bütün kitaplarının incelemesi var. Bunları zaten dediğim gibi bilmediğiniz için vesaire değil. Kendime bir günlük tarzında oluşturmak istediğim için kanala incelemelerini çektim ve tabii ki de bilim kurgu ajandama not aldığım kitaplar var. Biliyorsunuz ki ben Storytel'den de kitap dinliyorum veya okuyorum. Oradan da okudum bu ay. Bol bol okudum hatta yolculuk sırasında dinledim. Bir güzel de eğlenceli oluyor. Öneriyorum eğer okumadıysanız, hiç dinlemediyseniz. Mart ayında okuduğum şimdi Storytel'den dinlediğim kitaplara geleceğim. Bunların hepsi Storytel'den dinlediğim. Güzel Bir Hayat. J.K. Rowling'in bir konuşmasını burada dinledim efendim. 2008 yılında Harvard Üniversitesi'nde mezuniyet konuşması yapıyor. İşte alt başlık olarak da kitabın başarısızlığın yararları ve hayal gücünün önemi. Zaten bu içeriğin nasıl olduğunu, ne olduğunu anlatıyor bize. Daha yaşadığı zorlukların nasıl olduğunu, nasıl buralara geldiğini ve bunların insanı yıldırmaması gerektiğini, gaza getirmesi, onu heveslendirmesi gerektiğini anlatıyor. Bunu güç olarak kullanıp hani sizin de yapabilirsiniz, siz de yapabilirsiniz bunu diyerek böyle bir gazlama şeyi. Ben beğendim. Güzel bir konuşma, güzel bir konferans konuşması olmuş. O yüzden de puanım 10 üzerinden 6 oldu. Fena değildi. Sonrasında efendim Haruki Murakami dinledim. Murakami'nin ben ilk kitabını okumuştum biliyorsunuz. Onun da incelemesini kanalımda bulabilirsiniz. Çok beğenmemiştim ama Haruki Murakami'den Bir Kediyi Terk Etmek, Babam Hakkında isimli kitabı dinledim efendim. Çocukken sahile bir kedi bırakmaya gidiyor Haruki Murakami ve geldiğinde o kedinin evde olduğunu görüyor tekrardan. Babasıyla ilgili problemleri varmış Murakami'nin. Baya baya problemleri varmış, konuşmuyorlarmış, diyalogları hiç iyi değilmiş. Bunlardan bahsediyor bize, geçmişte yaşadığı sıkıntıları ve bildiğiniz babasına bir anı niteliğinde yazılmış bir kitap. Babasıyla ilgili bir anılarını paylaştığı kitap diyebiliriz bunun için. Eğlenceli miydi? Ben daha çok beğendim. İlk kitabından çok daha fazla beğendim bu kitabını. O yüzden de 10 üzerinden 5 puan verdim bu kitabına. Güzeldi. Ben keyifle dinledim efendim. Yine J.K. Rowling'den bir kitap daha geliyor. Ozan Beedle'ın Hikayeleri. Ben bunu dinlememiştim, okumamıştım. Ama okumak istediğim kitaplardan bir tanesiydi. Biliyorsunuz Harry Potter evreninin yan kitapları çıktı bir sürü. Bu da onlardan bir tanesi. Çok güzeldi. Tahminimden çok daha güzeldi. Çok daha eğlenceli hikayeler vardı içerisinde. Çok daha güzel çocuklar için de hikayeler vardı. Sihirle böyle çocuk masallarını harmanlamış. Bence son derece başarılıydı. 5 tane hikaye var içerisinde ve bu 5 hikayenin de Dumbledore'un notlarıyla tekrardan anlatıldığı ve özet geçildiği bölümleri kapsıyor. Dumbledore'un işte bak burada bunu derken şunu diyor, şunu derken bunu diyor. Aha evet o zamanlarda bu böyleydi, şu şöyleydi. Bak burada bunu kullanmış ama bunun nedeni bu, amacı bu diyerek de ekstra notlarla bunları pekiştiriyor. Hikayeleri ve masalları seviyorsanız Ozan Beedle'ın hikayelerini şiddetle öneriyorum. Kesinlikle ama kesinlikle okuyun. Hatta alın fiziksel olarak da okuyun. Ben E-kitap olarak okudum. İçerisinde resimler falan da var çünkü ben seviyorum illüstrasyonları, resimleri. O yüzden de bu kitaba puanım 10 üzerinden 8 oldu. Bence güzel, tatmin olduğum bir kitaptı. Son olarak da Mart ayında Açlık Oyunları'nı dinledim efendim. Suzanne Collins'in Açlık Oyunları ve bu da zaten dünyaca ünlü olan bir seri, biliyorsunuz ki Hunger Games adı altında her yerde satıldı, her yerde okundu, her yerde filmi çıkıp izlendi ve çok da ünlü oldu. Ben kitabını okumamıştım. Filmlerini tabii ki de izledim. Hatta çıkar çıkmaz izledim. Sinemada izlemiştim ama kitaplarını maalesef okumamıştım. Bu da benim açığı kapatma adı altında yaptığım bir dinlemeydi efendim. Güzel de bir aslında eğlenceli de bir anlatımı vardı. Bir hanımefendi seslendiriyordu. Güzeldi. Öneriyorum. Eğer Storytel'iniz varsa Açlık Oyunları'nı oradan dinleyebilirsiniz. Açlık Oyunları'nın özetine gelelim efendim. Bir iç savaş yaşanmış zamanında ve bu iç savaşı durdurmak için de bizim başkanımız Snow Efendi mıntıkalara bölmüş bütün insanları. 12 tane mıntıkamız var ve bu 12 mıntıkada işte başkente olan bağlılığını, işte başkente olan sevgisini gösterebilmek için her yıl içlerinden bir kadın bir erkek haraç olarak başkente sunuyor efendim. Bu da başkentin işte ne olursa olsun onlara hizmet bedeli verilmesi gerektiği yönünde bir olay, mantık diyebiliriz. Ve bu haraçlarda bir oyuna katılıyorlar. Ölüm kalım savaşı bu katılan haraçların arenası oluyor ve bu arenadan sağ kurtulan haraç da hayat boyu rahatlık, refah, artık ne kadar refah olursa bunları elde ediyor. Bizim karakterimiz Katniss Everdeen ise kardeşi Primrose'un seçilmesine imkan vermeyerek bir gönüllü olarak katılıyor oyunlara. Aynı şekilde aynı mıntıkadan Peeta Mellark ile beraber hayatlarını kurtarmaya ve oradan sağ çıkmaya çalışıyorlar. Arenaya götürüyorlar ve birbirlerini öldürmeden nasıl kurtulabiliriz buradan diye bir arayışa giriyorlar. Evet, bu kadardı efendim. Bu kitaba da puanım benim bu arada 10 üzerinden 8. Açlık Oyunları da bence son derece başarılıydı. Evet, bu kadar. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlere anlatmak istedim. Mart ayında bunları okudum. Nisan ayında da yine devam kitapları gelecek. Şimdiden haberiniz olsun. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Bütün kitapların incelemeleri kanalımda mevcut. Kanalıma göz atarsanız orada görebilirsiniz. Detaylı detaylı dinleyebilirsiniz. Instagram, 1000 Kitap, Wattpad ve TikTok adreslerim var açıklamalar bölümünde. Oradan beni takip edebilirsiniz. Hangi kitabı okuyorum, kaçıncı sayfadayım diye oradan görebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.